Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani Minecraft filmimizde nasıl Hunger Games bir de Build Battle'ye gireceğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımıza gireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir an bak, dur, ben bunu nasıl yapayım? Lan. Bakın, IP adresi yazın ki arkadaşlar. Bak. IP adresi. İlk önce Hunger Games'e girmek için sg nokta l ay sg l b s g nokta net yazın. Bakın, gördüğünüz gibi nokta name istediğiniz bir şey yazın. At server. Şimdi biraz bekleyin arkadaşlar. Sonra oluyor arkadaşlar. Games'e arkadaşlar girdik. Bu sefer Skywars'a girmeyi göstereceğim. SV nokta L B S G L B S G S G nokta net yazın. Ay, net yazın arkadaşlar. Name istediğiniz bir şey yazın. At server. Bu sefer Skywars'ta oldu arkadaşlar. Sky olacak. Niye olmadı? Yeniden bir göstereyim. Skywars'ta olur. Yani Skywars'ta Skywars anladım bir arkadaşlar. Olmadı. Bu sefer bu Build Battle'ye gireceğiz. SB 1 nokta yo ki e build nokta com yazın arkadaşlar. Ve bu i battle L yazın arkadaşlar. At server.
Bakın şimdi Skywars onlar falan açılacak. Yani bak şimdi bu Build Battle'ye girelim. Ve bu Battle'ye girelim. Size şimdi kayıt yapmayı göstereceğim bu Battle. Şimdi slash register der boşluk şifre, istediğiniz şifre yazın arkadaşlar. Ben OYUN KOLİK yazacağım ve olacak arkadaşlar. Ve oldu. Ve bugün bu kadar. Beni izlediğiniz teşekkürler. Bu videoda bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarıma like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayınız. Ve bugün görüşürüz. Bay bay.